Günaydın. Bugün bembeyaz bir kombin yaptım. Gidiyorum. <laughs> Kombinim yine elimde. Converse giydim ayağıma da bu şekilde. Neyse gidiyorum ben şimdi. Taksi çağırdım, hemen taksiyle geçiyorum salona şimdi. Evet, ben şimdi salona geldim. Daha doğrusu geleli çok oldu. İşlerimi falan hallettim. Hazırlıklarını bitirmem lazım onlar gelmeden önce. Bu arada uçaktan inmişler. Karşıladı bizim ekibimiz. Şimdi onları otellerine götürüyorlar. 5.30-6 gibi de salona gelecekler. Mekan da burası. <laughs> Çok heyecanlı bugün. Dolu dolu ve yoğun bir gün olacak. Günün ilk kombini de bu şekilde. Bembeyaz giyindim. Hayatımda eşofman takımı asla giymem. Eşofmandan nefret ederim. Ama bugün çok işim var, koşturmacalı geçecek diye ilk eşofmanımı giydim. Akşam çok slay bir kombin yapacağım. Akşam da çekeceğim zaten kombinimi. Genel olarak böyle bir alışveriş merkezine uğradım. Alışveriş merkezinden bir tane kendime beyaz bir kazak aldım. Çünkü kazağım yoktu ve giyecek hiçbir şeyim yoktu. Hani takım elbise aldım bir tane kendime, onu da söyleyeyim bari. Ama üzerine giyecek kazağım yoktu. Kulisimiz de bu arada burası. Buranın bir temizlik yapılması gerekiyor. Bir de bir düzen alacağız burada. Bir de burada lavabosu bulunuyor yine. Öyle. Bakalım personeller gelsin. Bunların toparlanması yapılacak. O şekilde size masamızı göstereyim. Şimdi çiçekler geldi. Bu Gülden Hanım'ın çiçeği.
Benim işim nasıl yapıyor şimdi?
Nasıl söyleyeyim? Kendimi vokal gibi hissettim.
Bir dakika. Bir daha söyle şimdi, bir dakika. Aux gidiyor bak.
Gönlüne başkası girmemeliydi. Tanrı'dan dileyip ben olmalıydım.
Şu an dışarıda ses iyi mi abla?
Nasıl? Başka bir şey söylesem?
Samet şu mikrofonu bir ayarlayalım seninle ya.
<laughs> Ben çıkabilir miyim akşam Gülden'in vokali olarak? Güz gülleri gibi hiç bahar yaşamadım.
Şey nasıl dışarıya geliyor, şunlardan geliyor mu?
Bu gönül sayfasını artık kapatacağım.
Şu sap bas üstü diyor.
Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözünü tutacağım, adını anmayacağım.
Bir tane de şuna bağlı herhalde, bak mor yanmıyor.
Aşkınla yana yana kül olsa da ocağım, bu gönül sayfasını artık kapatacağım. Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözünü tutacağım, adını anmayacağım. Dünden sesim kısık, yoksa size güzel bir performans yapardım. Dün çok yoruldum.
Sığmaz içime bin sitem etsen de hazır kadere.
Annemin ikonikliğine bakar mısınız ama? Salonumuz da böyle bu arada. Hazırlık var şu anda.
Utan yaşlı gözlere, mutluluktan haber.
Sude var bugün yanımda. <laughs> Şimdi prova alıyor orkestra. Bayağı kalabalık bir ekip geldi. Onların provası var. Ya sevince geç kaldım. Sude çok güzel olmuşsun bugün. Takımız biz bugün. Evet, şimdi kombinim son hali bu şekilde, siyah monta geçiş yaptım. Gülden Hanım'ın kızı ve Gülden Hanım'ın menajeri geldi. Bir soundcheck yapacağız. Ön prova gerçekleştireceğiz. Bunun için onları aşağıdan otoparktan almaya gidiyorum şimdi. Bakalım. Mekan full oldu şu anda. Ve Gülden Hanım sahneye çıkıyor.
Şimdi bu saat kaçta inecek?
Bilmiyorum ki.
Saat 10.
Bizimki 11'i bulacak muhtemelen.
Benlik sıkıntı yok. Daha iyi bir.
Bakın yanımda kim var? Mezeler.
Esselamu Aleyküm aşkım. Orada sabahı.
Yemeğini beğendin mi?
Mükemmel bir organizasyondayız. Gülden Karaböcek Hanım'la birlikte.
Gülden abla. After Adenin bu arada. After'da çıkacak birazdan.
Sonra ben aşkım.
Olay kombinler, kıyafetler görmeniz lazım ama.
Dayan yüreğim dayan.
Bu hatıran yeter. <laughs>
Senden bir hatıra, bana bu şarkı.
Bana bu şarkı.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Neler
Neler var neler, bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter.
su içiyoruz ama.
Bir gün gitsen bile.
Sen bile. <laughs>
Kavuşmak Olsa da dayan yüreğim dayan. Kahrolmadan ikimiz, biz çileli bu sevgimiz, bu bizim kaderimiz. Dayan yüreğim dayan.
Benimki bu değil, bir önceki. Çok kötü. Bana bak. Rezalet. Kare. Ben Michael Jackson'a benziyorum.
Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez öyle, sana dönmeyecektim. Bugünün sayfasını kapatalım. Lay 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 lay. Ay Gülden diyen ağzını yerim senin. <laughs> İşletmenizden çok çok teşekkür ediyorum. Rose Wedding işletmesine ve canım kardeşim Efe'ye çok çok teşekkürler ediyorum. Sağ olsun. Sayfasını artık kapatalım. Çıkıyor muyum?
Tamam, elimi omzunuza atabilir miyim?
Böyle mi oluyorsa? Bak sen böyle, ben böyle.
Hiç fark etmez. Elimi omzunuza atabilir miyim?
Tabii.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Ben de.
Ay.
Bakın kim geldi? Ela benim canım arkadaşım. Her sahnede beraber çalışırız. <laughs> Halleniyor hemen ama gel. Benim canım arkadaşım. Çok özleştik. En son ne zaman sahne yaptık? Yılbaşında yaptık beraber. Her sahnede beraberiz Eloş'umla. Nasıl? <laughs> Evet, hazırlıktayız şu anda Aden.
Aşkolar birazdan sahneye çıkacağım.
Kostümün. After party başladı. Aden'le sahnedeyiz. Biz gecenin saat kaçı? <laughs>
Gerçekten reklam değildir. 50 tane şubesi var. 50'sini de hak ediyor. Milat lafı. Bu ikisine gelin. Ayraman Porta AVM. Hadi. Thank you.
Saat 1:30. İnanılmaz. Waffle'cı açtırdık gibi bir şey oldu şu an Aden için. <laughs> Bitirdik sahneyi şimdi. Waffle yedik. Aden gidiyor. Buz. Hava o kadar soğuk ki. Ay inanılmaz bir soğuk var. Ankara ayaz ayaz.
Hah, kırmızı arabayla. Hah, beni de alın bir tane.
<laughs>
Beni de alın. Hadi otostop çek.
Topta durduramazsın ama.
Kız hani paran yoktu, araban BMW ya. Ay beni kandırdılar bunlar.
<laughs> Bunlar bizim sahnedekiler mi?
Kız para tak dedim bana.
Bunlar bizim sahnedekiler mi?
Evet böyle oynuyor. Gittim yanına, dedim ki paran var mı? Yok dedi. BMW'si var. Ay hayat. Durun.
<laughs> Ulan hayat.
Ulan hayat.
<laughs>
Ay yeter ya. Milletin hepsi beni kandırıyor ya.
Hadi biraz araba gelsin.
Hadi ya lütfen.
<laughs> Hadi ya.
Onlar durması, sen durur musun? Dur. Ay dur. Eve gitmem lazım. Namusumla eve gitmem lazım. Lütfen durun.
Ay.
Yalvarırım. Dur. Durun lütfen, beni eve bırakın. Lütfen. Aa. Ay şaka yapıyorsun.
Bugün hepsi duruyor ama.
Ay şaka yaptım aşkım, şaka, namusumla. Namusumla yaşıyorum ben.
İnanılmaz bir organizasyondu. İnanılmaz eğlendik. Yarın tüm detayları da anlatacağım. Aden'i taksiye bindirdim. Şimdi tekrardan mekana geçiyorum ben. Orada bir açarım tekrardan kamerayı. Ölüm çıktı.
O günkü kremlerden
Günaydın arkadaşlar. Biz uyandık ve şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Gülden Hanım'ın oteline gideceğiz. Annem yanımda. Anne.
Günaydın.
Gözükmüyorsun ki. Gülden Hanım'ın otelinden alacağız şimdi. Ankara'da bir otelde kalıyor. Gimat tarafında. Oradan sonra havalimanı yoluna geçiyoruz direkt. Yolda çekerim tekrardan. İnanılmaz eğlendik dün. Şu an hepimiz bitik perişanları oynuyoruz. Sesimiz, mesimiz, her şeyimiz gitti. Saat şu an tam 10.30. İnanılmaz güzel, inanılmaz eğlendiğim bir gündü zaten. Bugünün bir dedikodusunu yapacağım size. Çok eğlenceli geçti. Anlatamam var ya size. Biz şimdi otele geldik. Gülden Hanım'la oturduk. Bir kahve içtik, çay içtik. Bir yarım saattir falan oteldeyiz. Şimdi kendisi yukarıya eşyalarını toparlamak için çıktı. Resepsiyonda, lobide onu bekliyoruz. Eşyalarını toparladıktan sonra alacağız ve kahvaltı edeceğimiz mekana geçeceğiz beraber. Evet, biz hala oteldeyiz. Gülden Hanım hazırlanıyor dediğim gibi. İnanılmaz bir gündü dün ve bugün de aynı şekilde geçiyor. İnanılmaz samimi birisi kendisi. Dediğim gibi oturduk, bir kahve içtik, çay içtik beraber. Şimdi bekliyorum kendisini. Buradan dediğim gibi kahvaltı edeceğimiz mekana geçeceğiz çünkü. Kahvaltımız hazır. Rabbim. <laughs> Beyzoş.
Şöyle bir.
Çok değerli Gülden Hanım var şu anda yanımda. Çok güzel bir organizasyondan sonra beraber bir kahvaltı ediyoruz şimdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum her şey için. Bakın benim yanımda kim var? Canım, bestim, Beyzoş'um. Beyzoş'umun odasındayız. Çok minnoş bir odası var. Kahve ısmarlıyor şimdi bana burada. <laughs> Ama burası o kadar güzel bir yer ki burası bu arada. Mekanda inanılmaz fotoğraf çekilecek yerler var. Birazdan bir sürü fotoğraf çekileceğiz zaten. Giderken bu arada kapıda Gülden Hanım'la da fotoğraf çekilelim, tamam mı? Ayakta. Ayakta hiç resmimiz yok. Neyse o şekilde biz şu an kahvaltımızı falan ettik. Böyle birazcık takılıyoruz.
Ofiste kahve keyfi yapıyor.
Aynen. Gülden Hanım da yan tarafta bir saatimiz daha var burada geçireceğimiz. <laughs> Evet biz şimdi gidiyoruz. Bakın yanımda kim var? Beyzoş geldi. Benim yanıma sürpriz yapmış bana.
İade ziyaret aynı gün içinde.
Aynen öyle. Şimdi yemeğe gidiyoruz sanırım. Öyle konuştular, bilmiyorum. Öyle bir çıktık. Bakalım. Biz dün beraberdik. Sabah beraberdik. Akşam tekrar beraberiz. Kombinlerimizi de böyle biraz sporlaştık. Ben bu arada arkadaşımın açılışına gideceğim demiştim. Gittim arkadaşımın açılışına. Güzel bir açılış yaptı. Ama perişanları oynuyorum şu an. Yıkıklarımı oynuyorum ben öyle bir şey. Converse giydim bugün bir de. Böyle. <laughs> Affedersiniz.
O anı yakalayamadım.
Evet, çok üzüldüm.
Tamam al.
Gönlüne başkası girmemeliydi. Tanrı'dan dileğin ben olmalıydım.
Ya bir şey söyleyebilir
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. 3 gün boyunca inanılmaz eğlenceli bir vlog çektim. Ve bundan sonra düzenli olarak organizasyonlarımla olsun, kendi hayatımla ilgili olsun, sosyal medya içerik üretmeyi ve bu şekilde vloglar çekmeyi düşünüyorum. Umarım siz de videomu izlerken eğlenmişsinizdir. 3 gün boyunca tamamen her şeyimi sizlere gösterdim. Çok dolu dolu bir 3 gün geçirdik beraber. Bu tarzdaki videoların devamını gelmesi için lütfen beni desteklemek adına kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.